Kankim maden yerini yapmaktan ziyade şu evi mi biraz daha geliştirsek acaba?
Bence de ya, evin içerisi biraz boş kaldı. Bir sandık odası iyi gider buraya.
Kankim o zaman istersen malzemeleri toplayalım. Sonra yavaştan buranın yapımına başlayalım. Hem eşyalar da birikti, onları da oraya aktarmış oluruz.
Tamam. Tamam, çok güzel olur.
Bize şimdi 14 tane varil lazım. 14 tane varil. Ben varil yapıyorum kankim.
Bende 6 tane var. Al 8 tane.
Tamam.
Yaptın mı 6 tane var?
Hı hı.
Al bir de ben 6 tane varil yaptım.
Evet, 19 tane varil. Kankim 53 tane tuzak kapısı lazım. Sende var mı hiç?
Tamam, bende 9 tane var. Oğlum biz maden işine giriştik de. Aman depolama. Önce bir maden yapsak bayağı iyi olacakmış ya. Hiçbir şeyimiz yok.
Harbi mi? Kankim o zaman şey yapalım mı ya? Bizim maden girişini zaten tasarlayacaktık ya. Aşağı doğru istersen bir kazalım. Hem maden falan ararız. Demir falan da çıkar herhalde.
Ne mi diyorsun yani? Merdiven mi çekelim?
Ne kankim, merdiveni çekelim bence ya. Zaten tasarım her türlü yapacağız ya. Sandık odasından sonra zaten yaparız oranın tasarımını.
Tamam.
Hem biraz maden falan bulmuş oluruz.
Tamam tamam. Daha iyi olur yani.
Kankim bari bir demir falan çıksa iyi olacak ya.
Harbi ya. Ben de meşale tutayım sana.
Buraları da
Elimde sadece taş kazma var. Hiçbir şey yapamıyorum.
kankim bak. Al sana maden tasarımı. <laughs> Hadi harbi ne yapacağız şimdi buranın tasarımını? Yani böyle neyse ne yapabiliriz?
Vallahi merdiven çeke çeke aşağı doğru ineceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Bu kötü oldu ya. Cidden kötü oldu ya.
Yapacak bir şey yok lan.
<laughs> Tamam ya. O zaman zaten demir aramıyor muyduk ya? Hadi demir arayak, ne yapak? Sonra düşünürüz bunu kankim. Sonra hallederiz.
Bence de.
Yapacak bir şey yok.
Bence de, bence de.
Ben mi vurayım sen mi vur?
Ben vurayım.
Tamam bir saniye ama bir dakika bir dakika. Bir dakika. Hayır! Hayır! <laughs> Elimde kova yoktu ya.
<laughs> Gel yanıma gel. Al bunu.
Tamam hadi şimdi vur.
Aşağıda da zombi var.
Helal lan sana. E bende kova kalmadı.
Onu nasıl yapacağız? Hadi. Hadi bakalım. Yine öleceğim herhalde ben ya. Vallahi gittim ha. Nasıl yapacağız kankim? Oraya helal be sana.
Neyi?
Helal be sana. A demir. Ya of of.
O değil de hayat umurumda değil ya. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece sen orada zombiyle fight atıyorsun. Ben burada demirleri topluyorum ya. Ne kadar işte böyle güzel bir arkadaş.
Kankim geçen de 3 tane creeper saldırmıştı. İzlemiştim bak ha.
İşte böyle Minecraft oyuncusuyum. Her yerden slime geliyor. Ağzıma s**lar.
<laughs> Sen nereye gittin? Ne oldu? <laughs>
Slime
Hadi lan dur lan aralarında.
Patlasana. Nerede oğlum? Benim kalkanım nerede ya?
Kömür var mı kömür?
Diğer amudu fukara nerede?
Arkanda creeper var. Hayırlı arkadaş. <laughs> Hayırlı arkadaş kankim sadece izliyor.
Ben gidiyorum ya valla.
<laughs> Gel gel itemlerini al ya.
Her yer karanlık ya.
Koordinatlarım eksi 65'e eksi 94. Kankim vallahi şaka maka hiç yardım etmedim. Ama itemleri Allah'tan.
İnsan bir yardım eder harbi ya valla.
Ama Allah'tan aldın yani.
Ne biçim arkadaş.
<laughs> Ama Allah'tan itemleri aldın yani. <laughs> Tam bu sefer edeceğim hadi.
Gülümser ben edeyim.
Kanki
Hı?
aklın hayalin durur hala çıkıyor.
Lav mı çıkıyor hala?
Yok elmas.
Konum ne lan? Söyle ben de geleyim.
Yani şu an servetimiz olsaydı var ya yaşamıştık. 9 tane çıktı.
Oy hemen bir elmas kazma yapsana bize birer. Şu an en sinir bozucu şey yapacağız kankim. Bil bakalım ne yapacağız.
Obsidyen mi toplayacağız?
Aynen. Bir su kanalı oluşturdum ben. İkimizde de onar tane biriksin, bu işkenceden kurtulalım derim ya.
Katılıyorum. Bana geldi herhalde.
7 tane olmuş. Bir tane daha kıralım da gidelim sonra ya.
Yukarı mı çıkalım şimdi? Ne yapalım?
Aynen. Şunlar da lazım olacak bize ya. Ha tamam, eve geldik.
Ulan gel bakayım, sen de ıslandın ya, gel.
İlk defa evde uyuyorum ya.
Gel.
O ne lan? Bana niye saldırıyor bu?
<laughs>
Diablo.
Harbi sana niye saldırıyor?
Bak belanı dedirtme Diablo.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Sinirli değil, sana saldırıyor. Ne alaka anlamadım.
Kankim köpeğine sahip çık yoksa ben bunu öldürürüm. <laughs>
Kankim ne yapıyorsun?
Sandık odası için kazı yapıyorum ya kankim.
Başladın mı lan?
Aynen aynen. Çabuk bitirelim de kazı işi uzun sürecek çünkü.
Tamam, ben de yardım edeyim. Kankim buraları kazıyoruz değil mi şimdi o zaman hızlıcana?
Aynen aynen. Hı hı.
Tamam, sonra sandıkları yerleştiririz olmadı.
Tamamdır. Tamam, kazı işlemi bitti. Ama istersen sen evi dizaynı yaparken ben bakır toplayıp geleyim.
Olur kankim.
Kankim biraz demir baktım bulamadım da sen ne yaptın? Ne var ne yok?
Ben bu build'in kalan akvaryum kısmını halletmeye çalışıyorum ya sen yokken. Biraz kazı yaptım işte. Bu build'i tamamlamaya çalışıyorum da bir mercan resipi bulmamız lazım.
Mercan resipi.
Ya da gel de beraber gidelim.
Aa, şurada mercan resifi var lan herhalde.
Nerede?
Gelsene bir. Baksana kankim şuraya. Açığa çıkıyor sanki. Renk açıklaşıyor. Gel şuraya bir gidelim. Allah seni kahretmesin. Niye burası açık renk ya? Bak umutlandırdı. Umutları hiçe saydı, görüyor musun?
Her yer açık renk zaten ya. İlerlerde vardır ya, hissediyorum. Köy bile çıksa. Aha var lan var, gel. Resif var.
Aa, vallahi resif çok iyi. Mercan resifi bulduğumuzda ipeksi dokunuşumuzun eksik olduğunu fark ettik ve hemen bir köylü bulup ipeksi dokunuş çıkartmak için işe koyulduk. İpeksi dokunuş çıkarttıktan sonra mercan resifinin olduğu yere geri döndük.
Hadi bak ben vurayım şuna. Sonra ölmeden sen kurtar beni hadi.
<laughs> Ne <laughs> Ne oldu?
Lan kurtar, ölüyorum ölüyorum.
Kankim benim
Bir kalbim var.
<laughs> kılıcım yok ki, niye girişiyorsun? <laughs> Sen niye girişiyorsun kanki? <laughs> Bu çaresizliği gördüm kankim gözünde ya. <laughs> Ben de hiçbir şey yapmıyorum. İnsan bir şeyle vurur en azından, değil mi?
İnsan bir altına tekne koyar ya valla. Direkt fight atıyorum ya ya. Bir de sana güvenip sende de hiçbir şey yokmuş. Oh be.
Ne alacağız kankim?
Neyse lan.
Kırmızı
Kankim hepsinden birer stack alacağız. Kankim ben morları alıyorum. Sen mavileri topla bir stack. Olur mu?
mavileri mi alayım?
Aha. Bak mavi ile sarıyı sen al.
Tamam. Tamam. Kırmızı da var.
Morla kırmızıyı da ben alayım.
Tamam.
Kankim sonunda eve varabildik. Sen arkada bir kere daha öldün değil mi herhalde gelirken?
Aynen aynen.
Ben eşyalarını aldım kankim de.
Maalesef.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Başlayalım mı şuraya, ne diyorsun?
Hadi başlayalım.
Oo çok iyi olmuş lan.
Bak şuraya bir şey atacağım şimdi. Çarpık tuzak kapısı bunun için lazımdı. Bak şimdi daha hoş gözüktü değil mi?
Aynen.
Nasıl?
Şöyle gelsek. Güzel lan kankim.
Şunu kaldırabiliriz ya istersen.
Böyle daha iyi oldu aynı.
Buraya bir zırh askısı atalım. Buraya şöyle artık bu böyle duracak. Bir tane de zırh askısı atalım bir yere. Mesela nereye atabiliriz? Şuraya atabiliriz. Kankim şu anda genel itibariyle sandık odası bitti. Birkaç eksikler var sandık odasında da. Evin içerisinde de var eksiklerimiz, yatak odasında vesaire. Bunları gün geçtikçe, geliştikçe tamamlarız. Şu anlık iyi gibi duruyor ama, değil mi?
Aynen öyle kankim, güzel duruyor.